Merhaba sevgili futbol severler. Yeni kanalımızda sizlerle birlikte olmanın keyfini yaşıyorum. Bence futbol dünyanın en güzel oyunu. En büyük zevk de bu güzel oyunu tabii ki oynamak. Ama biz burada bu oyunu oynamayacağız. Konuşacağız. Oynayanları konuşacağız, oynatanları konuşacağız, yönetenleri konuşacağız, destekleyenleri konuşacağız. Bütün bunları yaparken önce kendimize saygı duyacağız. Sonra da rakibimize ve rakip takımın taraftarlarına. Birbirimizi severek, dürüstçe, tarafsız bir şekilde konuşacağız ve en büyük saygıyı da hiçbir zaman eksik etmeden bu konuşmalardan büyük bir keyif alacağız. Bütün bunları konuşurken, futbolu severken, futbolla yakından ilgilenirken, futbolun doğasında olan o kazanma duygusu tabii ki bizim de çok önemseyeceğimiz bir duygu olarak hep maçı kazanma arzusuyla dolu olacağız. Bunları yaparken de amacımız futbolcunun, oyunun ve futbolumuzun tabii ki gelişmesi olacak. Biz konuşmalarımızda Türk futboluna gelişmesi konusunda da katkı sağlamaya çalışacağız. Birlikte yapacaklarımız, konuşacaklarımız daha şimdiden bize zevk versin ve de futbolumuza katkı sağlasın istiyorum, diliyorum. İşte bunun belki de zirve yapacağı maçlardan bir tanesiyle sezonumuz başlıyor. Süper Kupa maçı. Galatasaray Beşiktaş. İki tane büyük takım, iki tane büyük camia, iki tane büyük çınar. Bu kulüplerde görev yapmış olmanın onurunu yaşıyorum. Ve içinde bulunduğum bu takımların birbirleriyle oynayacakları ilk maç her ikisi için de çok önemli bir maç olacak düşüncesiyle gelin belki bu maçın sonucunu tahmin etmeye çalışmayacağız ama oyunun nasıl oynanacağına dair öngörülerimizi, görüşlerimizi birlikte paylaşalım. İki takım da henüz hazır değil. Çünkü sezonu maalesef, maalesef diyorum, bütün takımlarımız sezonu maalesef geç açıyorlar. Sezonu biraz geç açtıkları için ve de sezon planlamasını yaptıkları dönemde Süper Kupa'nın lig öncesi oynanacağını bilmedikleri için tam olarak hazır değiller. Ama bu maç öyle bir maç ki Tam olarak hazır olmasanız bile sanki çok hazırmış gibi istekli olacaksınız, motive olacaksınız, konsantre olacaksınız ve beraberliğin olmayacağı bu maçı kazanmak isteyeceksiniz. Dolayısıyla bu maçlarda hocalar bile henüz ilk 11'ini çok net olarak belirlememiş olabilirler. Ben iki takımın da hazırlık maçlarını seyretmiş biri olarak kendimce iki takım için birer 11 yaptım. Bilmiyorum katılır mısınız? Galatasaray, Muslera, defansta Kaan, Nelson, Abdülkerim, Köhn. Ortada Torreira, Berkan. Önde sağ tarafta Ziyech, solda Zaha, Santrofor Icardi ve arkasında Mertens'le sahada olacak. Beşiktaş'ta kalede Mert, Svensson, Paulista, Colley, Masuaku. Yine orta sahada bir ikili Musrati, Gedson. Kanatlarda Rashica, Semih. Öndeki Immobile ki Icardi ile birlikte İtalya'da gol krallığı yaşamış iki tane büyük santrafor. Sadece bu maçta değil, sezon boyunca bu ikilinin hatta En-Nesyri ile birlikte, Dzeko ile birlikte, belki de Trabzon'un transfer edeceği eski Beşiktaşlı Weghorst'la Onuachu ile birlikte çekişmesini birlikte yaşayacağız. Immobile ve arkasında Silva. Bu dizilişler aslında bana her zaman ismen çok kaliteli bir oyun vaat ediyor. Tempolu bir oyun vaat ediyor eğer sezon ortasında olsaydı. Şimdi madem skor tahmin etmiyoruz, oyunun nasıl gelişeceğine dair öngörülerde bulunuyoruz. Önce favoriyi belirlemek için acaba hangi takımın kadrosu diğerine göre bir adım da olsa önde sorusuna cevap arayalım. Kalecileri kıyaslayacak olursak biri Türkiye'nin en iyi yabancı kalecisi, diğeri de Türkiye'nin en iyi yerli kalecisi. O yüzden buradaki kıyaslamalarda birine haksızlık etmek istemiyorum ama Muslera 14 yılın beraberinde getirdiği ısrarlı, istikrarlı bir performansla Mert'in sanki bir adım önünde. Defanslara baktığımızda bekler Galatasaray'da Kaan ki orta sahada oynamayı tercih ediyor. Onu biliyoruz. Jelert henüz tam olarak hazır olmadığı için bu maçta Kaan'ı burada göreceğiz. Hücumdan çok defansif görevleriyle ön plana çıkacak. Çünkü karşısında Beşiktaş'ın her atağında ikinci bir forvet gibi, santrofor gibi ceza sahasına girecek olan bir Semih'in kontrolünü üstlenecek.
Devre arası Galatasaray'a gelmiş. Bence artık takımı tanımış, iyi de performans sergileyen Köhn. Beşiktaş'ta da bir tarafta Svensson ki beklentilerden biraz uzak kaldı geçen yıl ama Adana Demir performansı gerçekten iyiydi. Diğer tarafta da Beşiktaş'ta ben şampiyonluğu oynayan her takımda oynarım mesajlarını veren Masuaku'yu görüyoruz. Tüm bu dört oyuncuyu kıyasladığımızda sanki ortaya böyle dengeli bir performans çıkacak gibi duruyor. Hemen onların önündeki orta saha oyuncularına geçtiğimizde tartışmasız Türkiye'nin belki de 6 numara defansif görev tanımlarıyla bir numarası Torreira. Galatasaray hala onun yanında kimi oynatacağına yönelik arayışlarını sürdürüyor. Henüz bir transfer yapmadı. Dolayısıyla geçen sene orada oynayan Kerem'in yerine bu maçta ben kendi adıma Berkan'ı bekliyorum. Berkan da Galatasaray'a dönüşünden sonra her geçen gün üzerine koyarak performansını arttırıyor. İyi bir ikili. Musrati, Gedson birbirine uyumu sağladılar. Ama Beşiktaş takım olarak geçen sezon o derece olumsuzdu ki istedikleri seviyeye henüz ulaşamadılar. O yüzden belki denge bozulacaksa burada Galatasaray'ın lehine denge bozulabilir. Kanatlara geldiğimizde bir tarafta Zaha, Ziyech. Çizgiyi kullanır, içe girer, sol ayakla bir santrofor kadar etkili şutlar atar. Etkili iki tane kanat. Beşiktaş'a bakıyoruz. Rashica çizgide daha fazla oynamasına rağmen defansa devamlı yardımcı olan ve de yeri geldiğinde sıfıra kadar inebileceği gibi içe de kat eden bir oyuncu. Ama Beşiktaş'ın sol tarafında bir santrafor var. Kanat oyuncusu değil. Her atakta demin de söyledik. Semih içe kat ederek ikinci santrafor gibi ceza sahasında çoğalmayı sağlayacak. Eğer forvet diyorsak tabii ki defanstan ziyade ilk planda hücumu düşünmek, golü düşünmek lazım. Atmayı düşünmek, attırmayı düşünmek lazım. Bu açıdan da Zaha ve Ziyech'i Rashica ve Semih'in biraz önünde görüyorum. İşte belki de verilmesi gereken en zor karar. Hangisi önde? Icardi mi, Immobile mi? İkisi de İtalya'da gol kralı olmuş. Ama Icardi'nin avantajı 2 yıldır Türkiye'de de gol kralı oluyor.
Çok iyi uyum sağladığı bir takımı ve o takımın oturmuş bir oyunu Icardi'nin puanını daha üste çıkarıyor. Immobile de hazırlık maçlarında o seviyeye gelebileceğini sinyalini verdi. Şu an Beşiktaş'ta en etkili oyuncu kim deseniz gözü kapalı Rafa Silva derim. Galatasaray'da kim deseniz hazırlık döneminde sadece geçen seneden dolayı değil yine hazırlık dönemindeki performansıyla Mertens derim. O yüzden Icardi'yi Mertens'siz, Immobile'yi de Rafa Silva'sız bence konuşmamak lazım. İşte maçın sonucu kadar benim merakla beklediğim birbirlerine uzak bölgelerdeki iki hücum oyuncusunun bir santrofor ve arkasında ikinci santroformuş gibi oynayan birer 10 numaranın rekabetini izleyeceğiz. Ama bu rekabette rakip takımın stoperlerini göz önünde bulundurduğumuzda sanki Icardi ile Mertens biraz daha avantajlı görünüyor. Çünkü kıyaslardayız ya, Abdülkerim'le Nelsson o derece oturmuş bir ikili ki şu an Beşiktaş'ın arayış içinde olduğu bu merkez savunmada Galatasaray'ın en büyük avantajlarından biri olacak. Şimdi futbolcuları konuştuk. Kısaca onları kıyasladık. Bütün bu konuşmaların sonucunda sanki Galatasaray'ın hem bireysel oyuncu bazında hem de kadro bazında Beşiktaş'a göre biraz daha önde olduğunu görüyoruz ki bu tür maçlarda skoru önceden bilmek mümkün değilse bile daha kaliteli bir kadro en azından rakibi kadar koşarsa favori olan takım konumuna geçer. Açıklaması bizde hep yapılır. Peki bu futbolcuları oynatacak olan hocaları kıyaslasak ne olur? Okan Hoca bence yine Van Bronckhorst'un önünde. Belki kalite olarak birbirlerine çok yakın iki tane hocadan bahsediyoruz ama Okan Hoca oyunculuk dönemiyle, teknik adamlık dönemiyle, hele hele Galatasaray'da göreve başladığı son 2 senede kazandığı şampiyonluklarla kendi takımını, rakiplerini ve derbi atmosferini o derece çok yaşayarak tecrübe etti ki bu onun en büyük avantajı. Kalitesinden hiçbir zaman kuşku duymadığım Van Bronckhorst yakın zamanda bu eksiklerini kapatacaktır ama hem Galatasaray hakkında hem de Türk futbolu hakkında bilgi eksiği olduğu gibi bu derbinin ne anlama geldiğini de dinleyerek değil, yaşayarak öğrenmesi lazım. O açıdan yaklaştığımızda Okan Hoca'nın da bir adım önde olduğunu düşünüyorum.
Ama bazen hocalar, bazen futbolcuların bireysel performansı oyuna lehte veya aleyhte direkt etki edebildiği gibi bizim üzerinde en çok durmamız gereken konu takımların oyunu. Orada da Galatasaray bence bir adım önde. Neden? Galatasaray'ın 2 senede oturttuğu ve 2 senede şampiyonluk hedefine ulaştığı bir oyunu var. Artık ezber haline gelmiş bu oyunu Galatasaray hiç çalışmasa bile her an oynayabilecek ki yedek futbolcuları bile buraya dahil edebiliriz. Bir avantaja sahip. Van Bronckhorst henüz o oyunu oturtma aşamasında. Galatasaray'ın önde baskılı oyunu, önde çoğalma adına kanatlarda devamlı alan yaratarak o yaratılan alanlara bekleriyle hücum etme alışkanlığını ve de hücum ettiği dönemlerde defansını, orta sahasını öne kadar çıkardığını hepimiz biliyoruz. Hatta Galatasaray'ın günümüzde ligimizin geriden iyi oyun kuran takımlarından biri olduğunu da biliyoruz. Galatasaray'ın geçiş hücumlarını çok iyi yapan bir takım olduğunu da biliyoruz. Bütün bunları Beşiktaş'ın da yapmaya çalıştığını da görüyoruz. O yüzden oyun konusunda da Galatasaray'ın bulunduğu seviyeye ben Beşiktaş'ın yakın zamanda geleceğine inanıyorum ve bunu da temenni ediyorum. Çünkü şampiyonluk oradaki şampiyonluk adaylarının çokluğuyla daha güzel. Bu adayların oynadıkları tempolu, kaliteli futbolla daha güzel. Galatasaray sıfırdan başlamıyor ama sıfırdan başlayan Beşiktaş'ın da sezon sonuna kadar bu yarışın içinde olacağına inanıyorum. Bu maçta aslında Beşiktaş'ın bu konuda taraftarına mesaj vermesi için çok büyük bir fırsat. İşte Beşiktaş bu fırsatı kullanmaya çalışacak. Büyük bir moralle lige başlamaya çalışacak. Galatasaray'da bu maçı kazanmanın hedefi kadar şampiyonlukta bir başka rakip ki iki takımın da rakibi Fenerbahçe'ye bu sene yine biz şampiyonluk adayıyız, senin işin zor mesajını vermeye çalışacaklar. Tabii biz geçen sene en çok hakemi konuştuk, hakemleri konuştuk. Temenni ediyorum bu sene çok konuşmayalım. O yüzden sevgiden, saygıdan, hakemlerin de bu oyunun bir parçası olduğundan bahsettim. Maçın hakemi Atilla Karaoğlan geçen seneki performansıyla bu maçı hak ettiğini göstermişti. Bence iyi de performans ortaya koyacak. Çünkü en büyük güvencem yeni seçilen Futbol Federasyonu.
Nasıl başlarsan öyle gider ilkesinden hareket ederek ben Futbol Federasyonu'nun bu maçtaki hakem performansını da çok önemsediğini biliyorum. Bütün kulüplere, futbolculara, teknik adamlara, hepimize ya bu sene geçen yılki hakem hataları tekrarlanmayacak mesajını verme adına özel bir gayretle Atilla Karaoğlan'ı bu maça göndereceklerini, hocanın da üstleneceği o görevi iyi bir şekilde yerine geleceğine inanıyorum. Temenni ediyorum ki biz Atilla Karaoğlan'ın sahada var olduğunu bile hissetmeden keyifli, tempolu, kaliteli bir maç izleyelim. Futbolda ki tarifinde o var. Dostluğun, kardeşliğin, barışın, sevginin, saygının, centilmenliğin kazandığı ve hak edenin kazandığı bir maç izleyelim. Çünkü iyi bir başlangıca hem kulüplerin hem de Türk futbolunun çok ihtiyacı var. Ben bu ihtiyacın yanı sıra futbol severlerin, futbolda olmazsa olmazların, her iki taraftarının da birbirlerini destekleme konusunda Türkiye'nin en iyi taraftarları olduğunun bilinciyle en çok da onlar böyle iyi, tempolu, kaliteli bir oyunu hak ettiğini ve bütün sezonda da verecekleri destekle bunu hak edeceklerine inananlardanım. O yüzden bu maç hem Galatasaray hem Beşiktaş camiasına bir hafta sonra başlayacak olan ligde hepimize, futbol severlere, kulüplere, takımlara, hocalara hayırlı olsun ve dilerim ki sakatlıksız, keyifli, hak edenin şampiyon olacağı bir sezon olsun. Hepinize sevgi saygılarımı sunuyorum. Maç sonrası bir daha görüşerek bu konuştuklarımız ne şekilde gerçekleşti, onun değerlendirmesini yapma dileğiyle hepinize daha şimdiden bu maçtan keyif almanızı diliyorum. Hoşça kalın.